Merhaba arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde Erdinç'le birlikte Xfall P V P atacağız arkadaşlar. Merhaba Erdinç.
Merhaba Bahtiyar.
Hadi başlayalım, geç yerine. beş el atacağız arkadaşlar. beş elin sonucunda kim kazanacak göreceğiz. Hadi başlayalım. Başla Erdinç.
Aynen başladım. Bahtiyar beni üç iki yenecek gibi geliyor ama bak.
Yok oğlum, yenemem.
Ben çok iyi oynayamıyorum.
Aa bak şu oltadan sinir oluyorum ya.
Lagım.
Oba bir. Ah be. Ah be. Of çok fena okladı lan. Neredesin lan? Oğlum fena vuruyorum lan. O ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Fena vurdum lan. Aa, aa, ne oldu lan? Kim kazandı? Yes tamam bende.
Efendim, sen mi kazandın?
bir sıfır bende.
Tamam.
S G at kankacığım.
Atacağım kanka. Bir dakika atıyorum.
Hemen.
Attım galiba aynen.
S G'de ben hep Erdinç alıyorum arkadaşlar.
Aynen de ben de lagır bir dakika. Ben de lag var bir dakika. Kanka videoyu kapat.
Ner- Neredesin bakalım? Aha gördüm.
Geldim evet.
Hadi bakalım gel. Gel gel gel. Hoppa. Hop. Ah be. Hadi.
Bir dakika Bahtiyar, bir dakika, bir dakika.
Tamam. Hadi bakalım. Gel.
Geliyorum.
Oo, oğlum şu oltadan sinir oluyorum. Şu oltayı kullanma be. Ah. Şu oltayı kullanma. Oğlum zıplatıyor havada beni ya. Bir vuruşta için.
Bu Bahtiyar iyileşsin kanka ya.
Yürü lan, öyle değilim. Ekranda her şey gözüküyor.
Kaç kalbin kaldı?
Şu an üç kalbim benim.
Kod yapılım var mı?
Var. Yok lan, şaka yaptım. Aa bir kalp, bir kalp, bir kalp, iki kalp. Aa öldüm, öldüm, öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. Kim kazandı?
Aa kazandın ya oğlum, ben ne kırım diyorum ben sana ya.
Yes be. iki S G mi?
Attım seni.
iki sıfır arkadaşlar.
Abi. Vurdum.
Ben lagırım ki oğlum.
Yok kanka bende de donma oluyor. Donma bu arada serverda çok var arkadaşlar. Of. Hop. Ya oğlum şu oltayı kullanma. Ben oltayı kullanamıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi olta atışıma bakın. Ama olta bazıları işe yarıyor yani. Kendine getirtmiyor üstüne. Ne oldu lan birden vurmadın? Hadi.
Biraz sorun var da.
Son bir vuruş. Keep yes be. Ben de arkadaşlar.
Başla dediğimiz gibi kanka, dediğimiz gibi.
Tamam. Hadi bakalım. Ha bu değiştirdi mi?
Bir yolladım.
iki iki bu iki S G iki bu D S C'ydi aynen. Bundan sonra bir tane daha bu D S C herhalde değil mi?
Devam ediyoruz. Gel bakalım. Gel bakalım.
Sen gel lan, ben niye geliyorum?
Dediğimiz gibi arkadaşlar. Şimdi atacağız.
ikiye iki işte. iki S G iki bu D S C.
Bir tane ay üç bu
Lan yaklaştırmıyor bak ya. Dur hemen şunu yiyelim. Oha! Sadece okla alsan alırsın ha. Oha! Lan! Hadi be! Bas.
Geldim. Bir dakika. Devam.
Aa! Gel lan! Aa! Hadi lan! Hadi! Aha gitti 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 gitti. Ah be! üç bir.
Ne oynuyoruz?
Tekrar bu D S C değil mi?
G G.
üç bir değil mi? Son bir el arkadaşlar. Alma şansı yok ama. Hani kazanma şansı yok ama. Oynayacağız.
G yap.
üç bir çünkü son bir el yani beş el dedik.
Aynen.
Aha yaktık ağzı. Oha vuramadım bir ara ben.
Ha, geldim kardeşim.
Ya ok atıyor bir de. Bam. Yakıyordu. Lan! Lan! Girdim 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 girdim. Vuramadım. Kaç? üç iki aldı Erdinç. Evet arkadaşlar, böyle şeylerin devam etmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz.
Ee,
John John Craft server'ı açıyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimal John John Craft'ta çekeceğim serisinin. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.
Bye bye.